Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığım bir maçı göstereceğim. Çünkü vaktim yok. Kusura bakmazsınız umarım. Burada yükleri topluyorum. Dünkü videoda zaten bir ses sorunu oldu. İnşallah bu videoda olmaz. Atılırken oldu zaten. Yanında Leon varmış. Tabii gözükmüyor böyle. Ay elimdeydi, kusura bakmayın. Burada Colt'la V S atıyoruz. Çünkü Colt izin vermiyor. Ya bir tık benim de şeyim var. Hop, aksesuarımı attım, geçtim. Burada Colt'a çıkıp bir atış yaptım. Colt'un fark ettiği bir şey de oldu. O sırada Max Leon, ya üç tane Leon arasında kaldım. Altta da bir tane altılık Pro Gamer diye bir şey var. Tabii onu ben görmüyorum. Bak altta da Edgar varmış. Hiç haberim bile yok. Çalıları görmüyorum çünkü. Ay kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hep izleyicinin keyfini bozuyorum. Burada yani Shelly'yi görenin kaçış şeyi yani ne? Shelly'yi gören kaçar. Ben böyle Mortis'i yakalamayacağım. Adam gücünü kullanıyor. Gördüğünüz gibi. Ben burada ultimi attım, pataküte pataküte aldım. Ve başka adamların yanına gidiyorum. Ultimi tekrardan doldurdum. Boran var orada, onu biliyorum. Çünkü girerken görmüştüm. Üç kişi sıkıştırdı. Buranın arkasına geçip biraz canımı toplamak istiyorum. Bir tık topladım. Leon'u vurana kadar. Burada bir tane Leon. Boran var. Mortis geldi. Leon'u aldı. İşte bir Mortis, bir ben, bir de Shelly var. Ben bunlara şimdi V S'sini bekliyorum. Attım Boran'ı uzaklaşsın da hasar vuramasın diye. Onun kaçacak yeri kalmadı. Geri bana geleceğini biliyordum. Ve maçı böyle sonlandırdık. Hepinize bol şans diliyorum. İnşallah hepinizin maçı böyle böyle sonlanır.